Göreve geldiğimizden beri titizlikle üzerine eğildiğimiz konuların başında kentimize bir meydan kazandırma isteği vardı. At meydanı, er meydanı, hava meydanı, köy meydanı, ok meydanı, söz meydanı, hatta siyasetin bile bir meydanı var. Çankırı'nın meydanı yok. Bugün temelini attığımız meydan projemiz azim ve kararlılıkla bu duruma son noktayı koyduğumuz gündür. Bize inanan, güvenen ve halkımıza söz vermiştik. 4 yılda gerçekleştirdiğimiz 63 projeden bir tanesi. Halkımızdan aldığımız güç bizim en büyük motivasyon kaynağımızdır. Kent meydanımız hem meydan hem otopark hem de afat toplanma alanı olarak ihtiyaç duyduğumuz eksikleri de tamamlayacaktır inşallah. Toplam KDV dahil 270 milyon liralık bir projeden söz ediyoruz. Şehrimize canlılık ve enerji katacağına inanıyorum. Kentimizin kimliğini ve kişiliğini ortaya koyacağımız Cumhuriyetimizin 100. yılında şehrimize yakışır kent meydanımız hayırlı ve uğurlu olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene. İnsan yaşarken iyi şeyler yapmalı, ardından bir ad bırakmaya çalışmalıdır. Yani at ölür meydan kalır, yiğit ölür şan kalır.